Herkese merhaba, Tarım Kredi Marketlerin bu haftaki resmi ürünü birlikte inceleyelim. bir kilogram ilk hasat siyah çayın fiyatı yetmiş üç lira. Aynes marka bir kilogram toz peynirinin fiyatı yüz on yedi lira. iki buçuk kilogram Anadolu Osmancık pirincin fiyatı altmış dokuz lira. Çaykur marka beş yüz gram Rize Turist çayın paket fiyatı kırk lira. bir kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı on üç lira. otuz iki adet familya tuvalet kağıdı yüz kırk lira. on iki adetten oluşan familya kağıt havlunun fiyatı doksan lira. beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı altmış lira. Gerçekten çok ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. bir kilogram yuvarlak kaşar yüz otuz beş lira. altı yüz gram sütaş toz peynirinin fiyatı yetmiş sekiz lira. Aynes marka dokuz yüz gram beyaz peynirin fiyatı yetmiş lira. Tat marka sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı otuz dört lira. Elit marka otuz üç adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı elli lira. Elit marka bir litre ağırlığındaki mutfak ve banyo için sprey temizleyicinin fiyatı on sekiz lira. beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi yedi lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta süzme çiçek balının fiyatı seksen beş lira. iki litre ağırlığındaki fındık yağın fiyatı yüz kırk beş lira. iki bin yedi yüz milim ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı elli lira. altı yüz elli gram ağırlığındaki karışık turşunun fiyatı on altı lira. Doktor Oetker markasına ait krem şanti ve kakao ikili setinin fiyatı yirmi dört lira. Elit marka güzellik sabunu on bir lira. Elit marka dört adetten oluşan banyo sabunu ise yirmi iki lira. dört yüz gram ağırlığındaki dana kasap sucuğun fiyatı altmış yedi elli. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. yedi yüz elli milim ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanı on iki lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta elli gram ıhlamurun fiyatı yirmi üç lira. bir kilogram ağırlığındaki Tarım Kredi siyez ununun fiyatı yirmi altı lira. Elit markasına ait beş kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkler için çamaşır deterjanının fiyatı seksen dört lira. dört yüz elli gram ağırlığındaki patatesli garnitürün paket fiyatı on iki lira. altı yüz elli gram ağırlığındaki kornişon turşunun fiyatı on altı lira. bir kilogram ağırlığındaki dondurulmuş salepin fiyatı otuz iki elli. üç yüz elli gram ağırlığındaki yerli susamdan keçi boynuzlu tahin helvasının fiyatı yirmi lira. Farklı bedenlerdeki çocuk bezlerinin fiyatları ise yüz elli lira. dört yüz elli gram paketlenmiş mısırın fiyatı otuz iki lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki litre ağırlığındaki ceviz yağının fiyatı yüz yirmi beş lira.
altı yüz elli gram ağırlığındaki acı biber turşusunun fiyatı yirmi altı lira. Marmara Birlik'ten beş yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı otuz lira. elli gram dana Macar salamların paket fiyatları dokuz lira. dört yüz gram ağırlığındaki dana kuzu karışık köftenin fiyatı elli beş lira. kırk sekiz adetten oluşan demlik poşet siyah çayın fiyatı on yedi elli. dört yüz elli gram ağırlığındaki bezelyenin fiyatı yirmi dokuz lira. dört litre ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı kırk lira. Tarım Kredi marketlerde bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı yirmi altı lira. üç yüz gram ağırlığındaki paketlenmiş parmak sucuğun fiyatı kırk iki elli. Elit markasına ait yüz elli gram ağırlığındaki dört adetten oluşan güzellik sabununun fiyatı on bir lira. iki yüz adetten oluşan elit peçetenin fiyatı on bir lira. Seydoğlu marka iki kilogram ağırlığındaki çilek ve vişne reçellerinin fiyatları seksen lira. Tarım Kredi marketlerde Destan markasına ait beş kilogram toz şekerin fiyatı yüz dört lira. Anadolu Birlik'ten bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on beş yirmi beş. iki yüz gram ağırlığındaki karabiberin fiyatı otuz beş lira. Elit markasına ait altı yüz gram ağırlığındaki dört adetten oluşan banyo sabununun fiyatı yirmi iki lira. Tarım Kredi marketlerde sekiz yüz elli gram süzme çiçek balının fiyatı seksen beş lira. yüz gram ağırlığındaki Osmanlı Dibek kahvesinin paket fiyatı on iki lira. bir kilogram tam yağlı kültürlü beyaz peynirin fiyatı yetmiş lira. dört yüz gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı elli lira. Lipton marka kırk sekiz adetten oluşan demlik poşet çayın fiyatı otuz üç elli. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.